Aselsan'da büyük sıçrama var. Gelin teknik ve temel analizlerle 2025'in en dikkat çeken fırsatını inceleyelim. Bu tür içeriklerin devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fiyat ve güncel durum. Aselsan'ın güncel fiyatı 128 Türk Lirası seviyesinde ve son dönemde ciddi bir yükseliş trendi yakaladı. Fiyat 113 Türk Lirası seviyesinden başlayan bu yükselişle 128 Türk Lirasına ulaştı ve yaklaşık %13'lük bir artış gösterdi. Bu hareket piyasada güçlü bir alım ilgisi olduğunu gösteriyor. Teknik analiz, grafikte yükseliş kanalı devam ediyor. RSI göstergesi aşırı alım bölgesinde olsa da güç gösteriyor. MACD ise pozitif seyrediyor ve alım sinyali veriyor. Hacim ise yükselişle birlikte artış gösteriyor. Bu da hareketin sürdürülebilir olabileceğine işaret ediyor. Ancak kısa vadede kar realizasyonları ve düzeltme olasılığı da unutulmamalı. Temel analiz, Aselsan, savunma sanayinde lider konumda ve devlet teşvikleriyle büyümesini sürdürüyor. 2025 yılı temettü dağıtımı planı netleşti ve şirket karını yatırımcılarıyla paylaşmaya devam ediyor. Şirketin yeni projeleri ve ihracat potansiyeli uzun vadeli güçlü temeller oluşturuyor. Ayrıca Türkiye'nin savunma sanayine yaptığı yatırımlar ve teknolojik gelişmeler şirketin hisse performansını olumlu etkiliyor. Geleceğe yönelik beklentiler, fiyatların kısa vadede 130 bin seviyesine yakın seviyelerde hareket etmesi bekleniyor. Destek seviyeleri 125 bin ve 120 bin, direnç ise 130 bin ve 135 bin seviyelerinde. Bu noktada teknik göstergelerle uyumlu olarak dikkatli ve bilinçli hareket etmek önemli. Unutmayın, bu bilgiler sadece teknik ve temel analizlere dayalıdır ve yatırım tavsiyesi değildir. Piyasa risk içerir, lütfen kendi araştırmanızı yapın. Sizler de hangi hisse hakkında detaylı analizler görmek istersiniz? Yorumlarda belirtin. Bu tür içeriklerin devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi sizin favori hisse hangisi?